G'ye geldi. Oğlum
Allah.
Lan geliyor geliyor. Size geliyor.
hareket et, sana kilitlendi.
Lan ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Battlefield REDSEC'in diğer bir bölümüyle karşınızdayız.
Ananı avradını.
O odasının avradı evin içine girdim.
Oy yok.
Oha. Abi geliyor.
Oha, hepsi karşımızda lan.
Abi.
Lan öldüm lan öldüm.
Abi.
<laughs> Nefes nefese kaldım amına.
Anasının ara kata inmiş. Burada. Yok mu bir sevgili bir Allah'ın kulu? Burak Serkan abi gelsene bana. Arkandayım.
Bekle.
Aa merhaba abi. Geleme abi, gelme abi. Geleme.
Merhaba abi, gelme abi gelme.
Gelme.
<laughs>
<laughs> Abi durun, çok heyecanlı oynamayın.
Gelmeyin buradayım.
Biraz bekle bekle oynayın.
Oha. Arkamdan geldi lan.
İntikamını aldım Serkan abi.
Öldünüz mü?
Aha Burak seni.
O herif beni deşen adamdı eyvallah.
Ölmeyin. Yettim.
İç. <laughs>
Oha ne yaptı lan o?
Abi nasıl gördü o?
Lan nerede öldünüz?
Nasıl gördü?
Oğlum herif buraya bomba attı. Bura.
Bu kim?
Neyse Serkan abi intikamını aldım ya. Serkan abi burada doğmayın ha.
Evet gördüm. Beni vurdu herif. Gelip senin onu vurdum sonra.
Abi ben kaçıyorum buradan ya.
Kaç kaç. Kaçamayacaksın yakınında. Tamam.
Helal lan.
Öldür lan. Bıçakla.
Amına koyduğumun piçi.
Geldi lan, G'ye geldi. <laughs>
<laughs>
Recep Tayyip'e doğar da Çağlar'ı kaldırak ya.
Helal avradını ya. Abi ne bileyim oradan diğer kaçış zannettim.
Oğlum ben orada beni vurmasınlar diye inşaata indim. İner inmez vurdular beni.
Abi şu Redeploy'a insene İhsan abi.
Abi.
İhsan abi Redeploy'a in, Redeploy'a.
Nerede Recep Tayyip var?
Adamın silahını alıyordum anasını satayım.
<laughs> Of.
<laughs>
Bak alamazsın diye.
İhsan Recep Tayyip nerede lan?
<laughs> O da iyiymiş.
Adam kafa sallıyor. <laughs>
Alma dedi adam. İhsan abi Burak abi.
Ben
Redeploy'a insene.
Recep Tayyip arıyorum Recep Tayyip.
ne bileyim nerede oğlum. Altında.
İndir abi bizi, çağır gelelim. Ya var ya İhsan abi ya.
<laughs> Adam nasıl kafa sallıyor.
Burak abi.
Ha?
Adamın drop'u inmiş. İhsan abi drop'u açtı, alıyordu. Adamı öldürdü. Önüne geçti, adam böyle yapıyor. İleri sağ sol yapıyor, alamazsın diyor.
Düşmana mı yapıyor?
Çok epik sahneydi ya.
Ne?
Bana yaptı.
Ha, İhsan abiye yapıyor. Serkan abi nerede?
Alabilseydim öldürecektim onu, o da alamadım. Vurdu beni.
Hadi abi bir daha 10. 7. oluruz ya.
Beyler buralar hep açılmış. Şurada bir silah var, alabilirsiniz.
Nerede lan, burada silah mı varmış?
Aha şu şeyi açsana sandığı abi, şunu açsana.
Şunu açsana abi.
Açıyorum, geliyorum.
Karşıda biri var.
Hani nerede?
Hangi aşağıda?
Kırmızı gördüm. Şu an E tarafında geçti.
O şey abi. Çökmen.
Kim aldı lan silahı? Ver lan silahımı.
Abi buraya attı. Bu. Şu. Bak bu.
O değil lan, maviydi. Ver silahımı.
Mavi yok abi bende.
Ver lan mavi ver.
Hadi amına koyayım. Lan! <laughs>
Adam inandıramıyoruz dosta. İyi sen açtın senin olsun.
Hadi buradan.
Var mı başka?
Beyler buradan uzayak hadi gelin.
Buradan uzayak. En son burada öldüydük kötü.
Bu ne lan?
Mermi de yok ha.
Bana.
Aa polis arabası.
20 mermi anca var yok.
Bende bir şarjör var.
Abi bir tane de ben.
Pompalı var alın.
Serkan abi bizi besler şimdi. Serkan abi nerede? Serkan abi E'ye basınca veriyor 15-15 ya. Allah razı olsun.
Oğlum bana bir silah bulayım bir yerden, var mı?
Gel abi gel sana silah bulacağım gel.
Gel abi gel.
Pompik Guys var. Pompik Guys.
Amına koyayım bura ne İkinci Dünya Savaşı atmosferi gibi ya. Aha adam var.
Nerede lan?
Ses geliyor baksana. Attılar bombayı.
Aha.
Nerede adam?
Solunuza dikkat edin. Solda bir şey.
Adam 150'de kanka 150'de.
150'de. Arkamızda yani.
Ya bir de kapı diyor ya. Ortalık mahvolmuş daha kapıyı kır diyor bana ya.
Gelin baba burada şey var gel.
Neredesin? Aha. Serkan abi gel. Dur la abi dur.
Nerede lan?
Gel abi gel gel gel.
Neredesin lan Burak?
Orayı demiyor. Bırak Serkan abi gel gözünü yiyeyim gel gel.
Nerede lan?
Sen buradaydın lan.
Oğlum havuzların olduğu yerdeyim lan. Görmüyor musun haritada İhsan?
Oğlum. Oğlum ben senin yanına geldim zaten.
Ha.
Keskin nişancı kiti var mı abi ya? Şey keskin nişancı silah kiti diyorum.
Burak silahın var mı lan?
Aç İhsan. Var var. Sen kendine nasıl silahı?
Ha. Tamam, küçük silah yeter. Sende yükseltme kiti var mı lan küçük silahın?
Yok hiç yok kanka.
Ne istiyorsun ki abi?
O PDQ mu PDW mu ne yazıyor? O yükseltme kiti lazım.
Aha.
Çok ağır silah ya.
O İsa abi.
Ha canım.
Bir silah bulmuşum akıllara zarar amına.
Neredesin? Ne buldun? O ne lan?
Çok kötü ya bu upgrade'i bunun ya.
O ne oğlum?
Neyse.
M433 amına. İyi bir silah.
Şu şeyi al, Airstrike al.
Gelin size iyi bir silah verin gelin. Beyler yanıma gelin.
He abi.
Yanıma gelirsen size Epin bir altını vereceğim.
Mor mu?
Morun bir altı.
Geliyorum.
Aha buraya bırakıyorum alın. Buraya bıraktım bak.
Ben alayım ne olur. Serkan abiye baksana yıldırım gibi koşuyor.
Gel al.
Aha burada.
<laughs>
Hani nerede bakayım nasıl bir şey? Mavi. Aa bunu veriyor abi, gel gel. Serkan abi. Aa şu şu şu. Arkanda arkanda, ha o.
Seni yalancı sahtekar.
Abi bir airstrike attı buraya.
Lan kaç lan.
Kaçın abi kaçın.
Gir şu eve gir.
Aha yukarıda keskin nişancı var.
Hangi yukarı?
Lan tepede.
Allah. Yapacak bir şey yok, ben öleceğim. Kaç. Ya yanan ateşe nasıl ölebiliyorsun? Geri zekalı ya.
Bizimkiler nereye gitti lan? Ananı avradını.
Abi. Abi bunlarda bir airstrike var. 50-60 tane.
Tamam.
İhsan abi. Tut. Oh.
Tamam ben de attım işte. Kaç.
Adamsın İhsan abi.
Kaç oradan. Kaç oradan.
Ananı düştüm. Sen kalktın mı lan?
Kaçtım.
Beni kaldırsana oğlum. Beni adam mıhladı.
Ya niye bakıyorsun o zaman abi?
Bakmadım oğlum. Adam beni vurdu.
Oradalar, oradalar. İkideler, ikideler önünüze koşuyorlar.
Bekle. Burak nerede lan?
Öldüm abi.
Bekle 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 ölme.
Abi çok oyalandık ya.
Ananı sik. Lan nereden sıkıyor?
Solda ha orada.
Oha.
Dur bir. Kaşar bir dur, yerinde dur.
Kim var benim arkamda?
Abi.
Ananı sikeyim. Oha be. Abdullah Öcalan serbest mi kaldı lan? Ne bu bomba ya?
Abi ben öldüm herhalde. Aha.
Ben de öldüm.
Dur. Dur.
Ne oldu lan?
Bekle durun.
Bin helikoptere kaç lan.
Cehenneme gidiyorum ben.
Git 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 git.
Ben gidiyorum.
Adam arkadan helikopter atıyor bunu. Radara git, radara, radara git.
Radar nere bilmiyorum, söyle.
Sol.
Radar alanda değil oğlum.
Ha değilmiş.
Bunda ateş etme yok mu?
Var.
Sen demezsin, sen kullanıyorsun oğlum. Lan
Oğlum hareket
Allah.
geliyor geliyor. Füze geliyor.
et, sana kilitlendi.
Füze geliyor.
Ben gidiyorum.
Ha.
Tamam W'ye bas ilerle. Oğlum.
Lan ha! Çağlar yapacağın işi sik.
Kaydısın Çağlar.
Ah.
Rezillik.
Of.
<laughs> Gerizekalı. O kadar aksiyondan çıktı gitti, nasıl öldü ya? <laughs>
Adam helikopterden atladı, yerde öldü ya.
Abi. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Elini çekip geleceksin. Çağlar senin yapacağın iş yok.
Abi ben bunun üstüne zirve tanımam. Var mı böyle öyle bilen? <laughs>
Allah cezanı vermesin.
Ben varım kanka. O custom weapon şeyi var ya. <laughs> Füze gibi benim kafama düştü, öldüm.
O değil de Çağlar, sana bir şey daha söyleyeyim mi?
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Sen kendin
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.